Köpek balığının olması kadar güzel ve doğal bir şey olamaz. Doğadaki bir canlı orada yaşam savaşı veriyor aslında. Bu hayvanlar olmalı ki bugün ekosistem çökmesin, devam etsin.
Ekosistem değil mi? Devam etsin. Evet.
Bakın balon balıkları geldi. Balon balıkları işte istila ediyor. İstilacı tür Akdeniz'i mahvediyor. Peki onları yiyen balıklar, balık cinsleri ne? Köpek balığı işte. Sen bunların nesli azalırsa o hayvanların nesli çoğalmaya devam eder. Köpek balıkları zararsızdır. Keşke görebilsek, keşke onları sevebilsek, keşke doğamızda olmaya devam etse. Türkiye'de son 10 yılda benim bildiğim, yani daha doğrusu istatistikler de bunu gösteriyor. Saldırıya uğramayı bırakın, yaralanma bile yok yani Türkiye'de köpek balığıyla yaşanan bu durum yok. Bizler bu olayı biraz daha abartıyoruz.
Doğanın kalbine, suyun derinliklerine hoş geldiniz. Bu bölümde doğa sporları serimizin belki de en nefes kesici durağındayız. Tüplü dalış. Sualtı dünyasının büyüleyici sessizliği, rengarenk canlıları ve görünmeyen yaşam döngüsüne doğru dalacağız. Ama bu sefer yalnız değiliz. Yanımızda bu dünyayı 25 yıldır adım adım keşfeden bir profesyonel var. Kendisi sadece bir dalgıç değil, aynı zamanda suda arama kurtarma alanında uzman. Onun rehberliğinde dalgıç nasıl olunur, su altında nelere dikkat edilmeli ve bir canı kurtarmak için o karanlık derinliklere nasıl cesaretle dalınır hepsini konuştuk. Üstelik yalnızca teknikleri değil, gerçekleri de ele aldık. Denizlerimizin alarm veren durumu, Antalya kıyılarında artan istilacı türler ve son günlerde sıkça gündeme gelen köpek balıkları. Bu gerçekten bir tehdit mi yoksa denizlerimizin yok olan dengesinin sessiz habercileri mi? Bu bölümde duyacağınız cevaplar inanın ezber bozacak. Eğer su altı dünyasına meraklıysanız ya da doğayı ve denizlerimizi gerçekten korumak istiyorsanız bu bölüm tam size göre.
İsmim Mustafa Bilyas.
Evet hocam.
52-53 yaşındayım. Yaşımı pek söylemesin.
50 iyi hocam. 50 iyi.
<laughs> 50 iyidir.
Yani yuvarlak hesap.
Esas mesleğim su altı arama kurtarma.
AFAD üyesiydi.
AFAD personeliydim.
Hı.
Oradan emekli oldum. 25 yıldır ben su altıyla uğraşıyorum. 99 Marmara depremiyle bu işe başladım.
Siz orada yaşıyordunuz da bu deprem başınıza mı geldi?
Yok öyle değil.
Gönüllü olarak.
99 Marmara depreminde aslında ben Bartın Belediyesi'nde fen işlerinde çalışan bir devlet memuruydum. 5 kişilik bir ekibimle birlikte oraya gittik. Bir şeyler yapmamız, bir şeyler yardımcı olmamız, ne yapabiliriz derken arama kurtarmacılarla tanıştık. Dalgıça ihtiyaç olduğunu, bu işi yapanların olup olmadığını sordular. Kimseden tabii dalgıçlık o zaman revanşta bir durum değil. Şnorkel, maske, paleti kullanmasını bilen var dediğinde ben de Bartın'da olduğum için orada bol bol kullanıyorduk midye çıkartmak için. Dedim ben varım. Yarın bize yardıma gelir misin dediler. Bana scuba ile o zaman tanıştırdılar. İlk dalışımda cenaze çıkartmak için suya girdim.
Peki o şey var mı?
Dalışlar.
O gün orada karşılaştığınız o acıların mı etkisi oldu? Yani bu biraz suyu sevmenin ötesinde bir hikaye bu.
Daha önceden de serbest dalış, yani midye çıkartma, dalışla ilgili balık avcılığı, yani zıpkınla balık avcılığı tabii var.
Gene bir suyla temas var.
Hep de merak ederdim aslında scuba'yı. Çünkü o zamanlarda scuba yapmak böyle bayağı bir elit bir tabakanın, zümrenin işiydi. Sivil savunma bünyesinde arama kurtarmacılar yetiştirmeye çalışmaya başladı. Memur alımları başladı. Tekrar ben tek bir sınava girerek o sınavı kazandım. Sivil savunmanın içinde biz de şey yapmaya başladık. Bunların eğitimini nasıl alınır'a başladık. Ve bünyesinde de zaten o zamanlar balık adamlar oluşturmaya çalışıyordu. Biraz da eski tecrübelerimiz, tanıdıklarımız vasıtasıyla bunun içine girdim. Daha sonradan da kendimi ben suda arama kurtarma konusunda eğiterek bu konuda uzmanlaştım ve su altı arama kurtarma eğitmeni oldum.
Dalgıçlığın ve dalmanın önce spor kısmını konuşalım. Doğa sporları kısmını konuşalım.
Evet, evet.
Sonra arama kurtarma kısmına geliriz.
Tamam.
Ama bunu konuşmadan önce benim bu deneyimi yaşayıp bu deneyimle beraber hayatımda ilk defa sizinle beraber suyun altına tüplü dalış yapıp oradaki deneyimi de elde ettikten sonra sorularımı yöneltmek istiyorum.
Evet. Tamam.
Ne yalan söyleyeyim, ilk başta biraz gergindim. Hele suyun altında nefes alabilmek garip ama olağanüstüydü. Suyun altına tamamen indiğimde bir an durdum ve etrafıma baktım. Her şey farklıydı. Daha sessiz, daha yavaş ama huzurlu. Gözüm taşlara, balıklara, dibe tutunan yosunlara takıldı. Küçük şeylerdi belki ama ilk kez bu kadar yakındım. İlk dakikalarda ister istemez sadece nefesime odaklandım. Panik yapmadım ama hep kontrol halindeydim. Sonra alışmaya başladım. Nefesim ritme girdi, hareketlerim yavaşladı. İşte o zaman suyun altındaki detayları fark etmeye başladım. Kıyıdan çok uzaklaşmadık ama gördüğüm her şey yeniydi. Balıklar etrafımda dolaştı, bazıları dibimden geçti. Umurlarında bile değildim. Taşların arasında saklanan canlılar vardı. Denizin dibi düşündüğümden çok daha hareketliymiş. Yüzeye çıkarken kafamda tek bir düşünce vardı. Bu deneyimi en kısa sürede tekrar yaşamalıyım. İlk dalışım kısa sürdü belki ama etkisi uzun süreceğe benziyor.
Dalmak için mutlaka bunun bir eğitimini almak gerekiyor.
Evet.
Ama illaki dalgıç olmak, bu sıfatı almak gerekiyor mu?
Zaten dalgıç dediğimiz iki kısımdan oluşuyor. Birisi scuba dalgıç dediğimiz kısım.
Hı hı.
Bundaki eğitim kesinlikle alınması gerekiyor. Böyle günübirlik sportif dalış dediğimiz veyahut da discovery dalış dediğimiz dalışlarda bile ön briefing dediğimiz, yani dalış öncesi neler yapmamız gerektiği konusunda bu eğitimleri alman gerekiyor. Bunu sportif olarak bu Taşıyabilmek için de brovelendirme sistemine dahil olmanız gerekiyor. Bu brovelendirme sisteminde bir yıldız dalıcı neler yapabilir, kaç metreye kadar dalabilir, bu konuda eğitim alması, daha sonra bu eğitim bittikten sonra ara dalışlarını yapıp 2 yıldız eğitime devam etmesi, 3 yıldız eğitim sonra eğitmen, sonra işte koordinatöre kadar, yani dalış okulu merkezi açabilecek seviyeye kadar gelebiliyorsunuz.
Seviyeye kadar.
Yani bu işin hem teorisini hem pratiğini alıp ondan sonra uzmanlaşmaya devam etmesi gerekiyor.
Türkiye'de biz bu konuda Antalya ve Türkiye'de biz bu konuda ne durumdayız sizce? Okullarımız, kulüplerimiz bu anlamda yeterli donanıma, bilgiye, deneyime sahip mi?
Dalış iş sektöründe oldukça fazla eğitmenimiz de var. Aslında iyi durumdayız. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Bizim çözemediğimiz şey prosedürleri var.
Bürokratik mi?
Bürokratik problemler var. Bir Avrupa'daki gibi veyahut da yani birçok yeri gidip gezdiğim, gördüğüm için bu işler oralarda biraz daha kolay ve daha insanlar bu sektöre yönlendiriliyor.
Bu bir sektör.
Yani bu sektör değiliz.
Biz burada sektör müyüz mesela?
Bizdeki amaç sadece turizm dalgıçlığı üzerine.
Antalya üzerinde mi konuşuyoruz, Türkiye?
Türkiye'nin aslında genelinde bu durumda. Olay şu, eğitimden daha çok merkezlerin, evet, turiste bu işi daldıralım, çıkartalım, discovery dalış dediğimiz sistemde ilerliyoruz.
Turiste paket satmak.
Yani bu sektör Türkiye'de ne yazık ki yani sektör değil artık.
Sektör değil.
Sadece bir işte turizmde birilerini alalım, daldıralım, çıkartalım mantığında devam eden bir durumdayız.
Evet.
Yani
Ama bu bireysel yapılabilen bir spor mu hocam? Ben şimdi gittim, tüpü aldım, işte scuba'yı aldım, bütün paletimi aldım, her şeyimin en profesyonelini aldım. Gideceğim şuradan kafama göre dalacağım. Mümkün mü?
bu böyle bir şey yok.
Değil mi? Param var diye dalamazsın yani. Malzemeyi alabiliyorsun.
Badili bir sistemle dalmanız gerekiyor. Yani yıldız toplamlarının 4 olması gerekiyor.
Ha, iki kişiysek 4 toplam.
Yani 2 kişi ise toplamlarınız 4 kişi. 3 kişi olduğunuz zaman 4 olduk değil. 2 tane 2 yıldızın birlikte dalabilir. Bir 3 yıldızla bir 1 yıldız dalabilir. Bir eğitmenle dalışı olmayan birisi dalabilir. Tek başına dalış yapmıyorsunuz. Birinci olay o. İkincisi karşı taraftan gelen bir saldırı olmuyor.
Evet ya hocam, hiçbir balık bana selam verdi gibi yani ben bu balığa hani bu kadar yakından, özellikle bir aslan balığının yanından geçtik.
<laughs> Yani
Dallı budaklı bir şey.
ama evet.
Aslında ürkütücü gibi de görünüyor ama oralı bile olmadı. Ben hiç umurumda değilim yani.
Peki biz medyada ne yapıyorlar? Aslan balığı sanki size her gün saldırıyormuşçasına bir şey.
Hiç öyle bir şey yok. Adam beni gördü, arkasına döndü yani o kadar benimle alakası yok.
Evet. Yani onlara zarar vermemek en doğrusu. Çünkü yani sokakta bile öyle değil midir? Yani bir kediye dokunduğunuz zaman, onun isteği dışında dokunduğunuz zaman o bile bile size tırnak, yani tırnak.
Özel alana giriyorsun yani bu saldırma değil, koruma içgüdüsü, kendini koruyor aynen.
Aslında balıklar koruma içgüdüsüyle yaptığı bir şeydir. Su altında zaten canlılar size ne olduğunu abiyane bir şekilde anlatıyor. Senden kaçmıyorsa diyor ki dur, uzak dur, bak benim Üzerimde renkli renkli pullarım var. Bana dokunmaman gerekiyor. Zehirli olabilirim diye seni zaten uyarıyor.
Ha o ağır abilik mi onların o şey? Yani hani güvendiği bir şey var.
Tabii öyle kaçma, tabii sıkıysa dokun diyor yani.
<laughs> Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Ha, kendine güven yani o tamamen özgüvenden.
<laughs> Tabii. Evet, aynen. Sen bana dokunma, ben sana dokunmayayım. Sen benim güzelliğimi seyret. Ondan sonra iki bubble sal, devam et diyor sana. Dalışın esas olayı da budur. Suyun altından hiçbir şeyi çıkartmıyoruz. Eski bir kabuğu bile çıkartmamamız gerekiyor. Çünkü o kabuk daha sonradan bir yengecin yuvası olabilir. Bir ahtapotun saklandığı bir alan olabilir. O yüzden hiçbir şey almayın. Sadece görüntülerinizi beyninize yerleştirin. Çekiyorsanız fotoğraf makinesiyle bir görüntünüzü alın, suyumuzu terk edin diyorlar aslında.
Ya sizin adınıza çok üzüldüm hocam şimdi ya. Yani neden üzüldüm biliyor musunuz? Bu kadar hassasiyeti olan aşağıdaki dünyayı, suyun altındaki dünyaya böyle bu kadar duygusal yaklaşan bir adam. Aşağıda karşılaştığınız manzaralar sizin canınızı yakıyordur. Çünkü ben kaç tane pet şişe gördüğümü sayamadım aşağıda.
Tabii.
O kirlilik, yani o nasıl bir şey o ya?
Yani.
Yani ben balıktan çok şişe gördüm herhalde.
Evet.
Ben aşağıda gerçekten balıktan daha çok pet şişe gördüm. Buna yüreğiniz nasıl kaldırıyor?
Peki size şunu söylesem, yılda 7 kere deniz temizliği yapıyoruz desek.
Ne çıktı bugüne kadar en tuhaf?
Ya envai çeşit ne ararsınız?
Çamaşır makinesi buldu mu?
Buzdolabı.
Öyle bir şey de okumuştum ben değil mi?
<laughs> Evet, çamaşır makinesi bulduk aşağıda.
Değil mi? Çamaşır makinesi. Ben ormanda televizyon buluyorum mesela.
Yani çok çok şaşırtıcı.
<laughs>
O denizin ortasına o çamaşır makinesi nereden ve nasıl gelmiş?
Evet ya.
Neler var?
Neyin kafası bu ya? Değil mi?
Yani sahillerimiz de farklı değil ki. Yani çöpü bırakıyoruz, rüzgar alıyor, denize götürüyor.
Deniz. O plastik şişenin günün sonunda buradaki bu ekosisteme geri dönüşü nasıl oluyor? Çünkü balıklarda mesela yediğimiz balıklardaki plastik oranının yıllar içerisinde bize geri dönüyor yani.
Ya mikroplastik oranı çok, evet aynen.
Hem ekosistemi zehirliyoruz, dönüp dolaşıp gene kendimizi zehirliyoruz.
Evet, aynen. Tabii tabii, yani bizlere zarar veriyor. 10 yıl önce, 15 yıl önce biz bu sahilde dalış yaptığımız zamanlar envai çeşit balık görürdük. Neler gördük? Deniz atı görürdük. En az 5-6 yıldır görmüyoruz.
Göç mü ettiler, yok mu oldular?
Yok oldular. Eskiden köpekbalığı görüyorduk. %98 oranında köpek balığında Akdeniz'de azalma var.
Bu iyi bir şey mi?
Çok kötü bir şey. Ekosisteme zarar vermişiz. Eskiden yunus görüyorduk. Ya bir dalışta görmediysek 3 dalış sonra bir yunus karşımıza gelirdi. Özellikle burası vatosların çiftleşme bölgesiydi. Şimdi vatos göremiyoruz.
20 yıldır buradayım, hiç görmedim.
Burası fok balıklarının çiftleşme bölgesi. Erkekler Gazipaşa tarafındadır, dişiler buradadır. Çiftleşme olacağı zaman erkekler Gazipaşa'dan buraya gelirler. Ondan sonra orada yavruları olur. Sonra erkekler çeker giderler. Burada fok balıklarının yaşam alanıdır aslında buradaki.
Biz bir tane fok balığı vardı ya, ortalığı ayağa kaldırdık burada yani haberlere konu oldu.
Evet. Mesela karette karettalar. Bizler bu sahilde daha öncelerden muhakkak bir iki karetta ile birlikte dalış yapar. Şimdi mümkün mü? Belki 20 dalış, belki 30 dalışta bir karette gördüğümüz zaman artık mutlu oluyoruz, çığlık atıyoruz.
Hocam.
Biz doğamızı geri dönüşü olmayacak bir şekilde kirletmeye ve yok etmeye sanki programlanmış gibi hareket ediyoruz. Evet, gerçekten hani 15-16 yıldır ben bu bölgede dalış yapan birisi olarak Her girdiğimde biraz daha kirlenmenin, biraz daha yok olmanın, biraz daha denizlerin öldüğünü farkına varıyoruz. Balığımızı tutmak için o kurşunları suya atıyoruz. Çevresinde 50 metre çapında doğal hayatı öldürüyor. Yani balıkların o bölgede yavrulamasını engelliyor. Yaydığı o şey, zehirlenme.
Evet kurşun havada, suda, toprakta yok eder yani kurşun.
Aynen. Yani bitkiyi öldürüyor. Eskiden burada çok güzel deniz bitkileri vardı. Şimdi bir tane bir deniz bitkisi kalmadı.
Taş da o.
Bildiğiniz taş ve pislik gibi bir hale geldi.
Kaya. Köpekbalığı göremiyoruz maalesef dediniz.
Evet.
Bizse bu sene köpekbalığı gördük diye ortalığı ayağa kaldırdık. Siz mi değişiksiniz? <laughs> Biz mi olaya farklı yerden bakıyoruz? Bu köpekbalığı olayını bir açar mısınız?
Şimdi var.
Temasınız var mı hiç?
Bu bölgede var.
Bu sene.
Ya
Hani burada çok bir arkadaş var ya dolaşıyor, bir habire sosyal medyada falan görüyoruz.
yok yok. Keşke öyle. Geçenlerde bir tane Bakın geçenlerde bir tane video gördüm.
Keşke ne ya? <laughs> Ya keşke değil. <laughs>
İlginç ve çok saçma geldi. Neden? Çünkü Lara plajında köpekbalığı görüldüğü kocaman bir manşet. Altında videoda bir tane köpekbalığı plaja doğru ilerliyor. Ön tarafında bir canlı var. Afrika pengueni. Kovaladığı canlı Afrika pengueni. Lara plajında böyle bir Afrika plajı penguenin ne işi var?
Lara Salih. Ne demek istiyorsunuz?
Yani şu gerçekten bir iki tıklanma için veyahut da turizmi baltalamak adına bu tür haberler yapılıyor ve yapılmaya devam ediyor. Köpek balığının olması kadar güzel ve doğal bir şey olamaz. Doğadaki bir canlı orada yaşam savaşı veriyor aslında. Bu hayvanlar olmalı ki bugün ekosistem çökmesin, devam etsin.
Ekosistem değil mi? Devam etsin. Evet.
Bakın balon balıkları geldi. Balon balıkları işte istila ediyor. İstilacı tür Akdeniz'i mahvediyor. Peki onları yiyen balıklar, balık cinsleri ne? Köpek balığı işte. Sen bunların nesli azalırsa o hayvanların nesli çoğalmaya devam eder. Girida, yıllardan beri giridaların öldürülmemesi, giridaların katledilmemesi, avlanmaması konusunda yıllardan beri çaba sarf ediliyor. İşte onlar öldüğü zaman aslan balıkları çoğalmaya devam eder. Balon balıkları çoğalmaya devam eder.
Doğanın dengesiyle oynamadın.
Doğanın dengesiyle oynamak. Köpek balıkları zararsızdır. Keşke görebilsek, keşke onları sevebilsek, keşke doğamızda olmaya devam etse. Türkiye'de son 10 yılda benim bildiğim, yani daha doğrusu istatistikler de bunu gösteriyor. Saldırıya uğramayı bırakın, yaralanma bile yok yani Türkiye'de köpek balığıyla yaşanan bu durum yok. Bizler bu olayı biraz daha abartıyoruz. Bizim denizlerimizde köpek balıklarının birçoğu zararsız aslında. İşte haberlerde görüyoruz, cam göze kalanda o şu kadar derinlikte oltayla. Ya bunların birçoğu emin olun vardır muhakkak, olanı da vardır ama birse bu olay 5, 10, 20 yapılıyor. Birçoğu zararsız köpek balıkları katlediliyor. Yunuslar katlediliyor. Burada geçenlerde iki yunus görüldü. Köpek balığı Antalya sahilinde diye haber gördük. Ya Yunus'undan köpek balığını ayırt edemeyen insanlar Instagram'da bunları sırf izlenmek adına Haber.
Bir de komplo teorisi gibi. Şimdi siz anlattıkça biraz daha böyle şey gözümün önüne gelmeye başladı. Bu haberler genellikle hep zaten böyle turizm sezonu başladı başlayacak.
Tabii.
Şubat, Mart, Nisan oralarda bak o zamandan bugüne işte sezon başladı, bir tane köpekbalığı haberi yok.
Evet. Yok.
Ama tam sezonun başlayacağı dönemde bunlar özellikle mi pompalanıyor diyorsunuz ya?
Tabii yani bu turizmi baltalamak adına yapılan, bana öyle geliyor. Başka hiçbir şey, hiçbir açıklaması yoktur yani.
Yani fitili buradan ateşliyorlar.
Evet.
Biz de ondan sonra 3 tane 5 tane fazla tıklanma görüntülü alabilmek için kayıya biniyoruz.
Evet, aynen. Evet.
Aslında hem ülke turizmini hem de Antalya gibi bir dünya markasının marka değerine zarar verecek bir cehalet içerisinde.
Evet. Evet. Ne yazık ki öyle.
Biraz o aşağıdaki dünyanın güzel taraflarından bahsedelim.
Hı hı.
Su altında olmanın en güzel yanı ne sizce?
Sıfır stres.
Değil ya, ben dalarken ilk başta <laughs> çok strese girdim hocam.
İşte ama başlangıçta öyle.
<laughs> O ilk diye değil mi? <laughs> Evet ya hocam.
Yani şu yok. Dırdır yok bir kere.
Değil mi? Sonrası çok iyiydi. İlk 5 dakikadan sonrası harikaydı.
Bir kere dırdır yok. İkincisi o güzelliğe zaten kendini kaptırdığın zaman dünyevi şeylerden tamamen kendini soyutlayıp nefes alıp nefes vermek, yoga yapmak gibi. İmkanım olsa zaten benim çıkmaya niyetim yok oradan. Ben 15 yıldır bu bölgede dalış yapıyorum. Her girdiğimde ayrı bir zevk alıyorum. Çünkü bak bugün oraya yeni bir ahtapot yuva yapmış diyorum. Biraz ilerliyorum. Aa, burada hiç <clears throat> böyle bir müren cinsi görmedim diyorum. Farklı bir ahtapot karşıma çıkıyor. Farklı bir deniz yıldızını görüyorsun. Dediğim gibi bunların her birisi sana bir ayrı bir mutluluk getiriyor.
Şimdi bu kadar bunu övgülü böyle tatlı tatlı lezzetli lezzetli anlatıyorsunuz. İştahı açılanlar. Yani olur da gerçekten bunu meslek edinmek isteyen gençler nereden başlamalı? Onlara ne tavsiye edersiniz? Dalgıçlığın su altının farklı meslek kolları da var.
Tabii, tabii, tabii.
Kaynakçılık gibi orada inşaat işlerinde de çalışan insanlar var bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, evet, evet.
Tüm bunları düşünerek bu mesleğe adım atmak isteyen çok gençlere ne tavsiye edersiniz?
Şimdi dalış işi keyifli olmasının yanında bu keyfi iş haline de dönüştürebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi eğitmen.
Hı hı.
Hem keyifli bir iş yapıyorsunuz hem bu işten de para kazanıyorsunuz. Turizmin içindesiniz. Turizmin çalkantılı olduğu zamanlar oluyor bilmem ne falan ama gerçekten de keyif aldığınız bir noktadasınız. Bir diğer olayı sanayi dalgıçlığı. İyi bir iştir, iyi bir meslektir. Su altındaki bir iş biraz daha zorluklu ama kazancını düşündüğünüz zaman oldukça iyi bir meslek.
Ama kazancını düşünüyorum da yani yıllarca mühendislik okuyacağına,
Ve bu süreç de çok uzun süreçler değil. Yani bir mühendislik okumunun yaklaşık 1/3 zamanda sanayi dalgıcı olabiliyorsunuz.
evet, ve onun belki 5 katı para kazanıyorsunuz.
Evet. Bir de hani akvaryum gibi böyle yerlerde de çalışma şansınızın olduğu durumlar da oluşuyor.
Peki aranan eleman mısınız? Yani aranan elemansınız değil mi?
Tabii aslında aranan eleman.
Çünkü yani bu anlamda çok fazla yetiştirmiyoruz galiba değil mi?
Tabii sanayi dalgıçlığı, şöyle anlatayım.
Yetişemiyor muyuz?
Bu işi profesyonelce iyi bir şekilde yaparsanız aranan kişi o haline geliyorsunuz. Eğitmenlikte de bu şekilde. Bu iş hakkını vererek eğitim verirseniz birbirlerine insanlar duyuruyor zaten. Reklama bilmem neye hiç gerek yok. Kurtarma dalgıçlığı var. O oldukça sükseli, oldukça güzel bir iştir. Herkese tavsiye ederim. Hem meslek olarak da yapabilirsiniz hem de gönüllü olarak da Bir cana dokunmak kadar güzel bir şey yok.
Değil mi? Her şey parada değil. Günün sonunda gerçekten bir can kurtarmak gibi bir şey var.
Tabii yani
Peki bu arkasında, hemen arkamızda logomuzu gördüğümüz Suda Arama Kurtarma Derneği.
evet.
Bunun hikayesi hocam. Bu sizin evladınız galiba, değil mi?
Evet.
Nasıl oldu bu Sukut? Neden kuruldu? Ne zaman kuruldu? İşin bir de bu arama kurtarma kısmına geçelim, spor kısmından ziyade.
Biz böyle 20-25 tane dalgıç ekibi arkadaş grubuyduk. Deniz temizliği yapıyoruz gönüllü olarak.
Gönüllü olarak.
Orayı temizleyelim, burayı temizleyelim falan filan, işte oraya gidelim, buraya gidelim, burada yardım edelim derken ya biz bu işi nasıl hocam, biz bu işi biz öğrenelim, tam profesyonelce yapalım, ne yapalım derken o zamanlar Sayın Valimiz bize zaten görevlere gittiğimizde de bize destek oluyordu sağ olsun Sayın Valimiz.
Kurumsallaşalım.
Ya siz niye dedi şey yapmıyorsunuz, bir dernek kurmuyorsunuz, biz sizi çağırıyoruz da bir muhatabımız olsun başımızda. Hem sen dedi bizim personelimizsin, bu işi sen kur git bir derneğiniz olsun dedi. Derken Münir Valimiz.
Hangi valimdi bu? Münir Karaloğlu valimiz.
Evet.
Hı hı.
Münir Valimiz aynı zamanda dalgıç da kendisi.
Vay, öyle mi?
Evet.
Vay.
Aslında ben onun personeli olarak beni de iyi biliyordu.
Hı hı.
Bir nevi bana emir verdi ya bu işi yap artık diye. 20 tane gönüllü arkadaşla başladık.
Ne yapıyorsunuz peki dernekte?
Sayımız şu anda 63. Antalya bölgesinde ilk akredite olmuş ekibiz. İlk ve tek akredite olmuş ekibiz. 34 tane gönüllü arama kurtarmacımız var. Hatay depreminde aslında 26 gün boyunca görev almış. 100'ün üzerinde cenazeye, 50'nin üzerinde de canlıya ulaşmış kahramanlarımız var.
Kahramanlar. Yani umarım size çok fazla ihtiyacımız olmaz.
Umarım.
Ama sizin de varlığınızı bilmek bir güven. Su altında karşılaşabilecek tehlikeler ve bunlara karşı ne gibi önlemler alınır, almalıyız? Bunu iki türlü cevaplayabilir misiniz? Şimdi biz hemen Konyaaltı sahilindeyiz ve arkamızda şu anda denize giren insanlar olduğunu görüyorum. Ve mutlaka bunlar yüzme faaliyetini icra ederken, yerine getirirlerken suyun dibine doğru da hamleler yapıyorlar. Antalyalıların çimmek dediği bu eylemi gerçekleştirirken başlarına gelebilecek bir tehlike var mı?
Hı.
Biz bu işi bir tık daha ileri götürüp gerçekten böyle profesyonel bir dalma işine başladıysak orada bizi ne gibi tehlikeler bekler, ne gibi önlemler almak gerekiyor?
Burada en çok karşılaştığımız olay gençlerin suya böyle kendilerini falezlerde atlaması veyahut da işte derinliği bilmeden atlıyorlar veyahut da bir kayanın üzerine çıkıyorlar, oradan suya atlıyorlar.
Derinliği bilmeden değil mi?
Suyun dibini görmediğimiz veyahut da bilmediğimiz bölgelerde suya atlamanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu. İkinci hataları yüzeyde birbirlerini ittirip kaktıran gençlerden çok rahatsızız. Hep yaralanmaların birçoğunda da işte arkadaşım itti veyahut da ben itmiştim, yanlışlıkla oldu veyahut da bilmeden oldu gibi olaylarla karşılaşıyoruz. Bir diğeri ise yüzmeyi çok iyi bilmediği halde birbirlerine cesaret, yani gazlama dediğimiz olayla işte biraz daha fazla açığa giderek iki kişi, üç kişinin hayatını kaybettiği noktalar oluşuyor. Yüzmeyi çok iyi bilen birisi bile olsa, kurtarmayı iyi bilmiyorsa yanındaki kişi muhakkak Öldürüyor.
Sudasın, bir panik anında hayatını kaybetmenle o panik anı arasında herhalde 3-5 dakikalık bir sınır çizgisi var değil mi?
Evet. Evet. Bir de yani suyun, öğrencilerime ilk söylediğim şeylerden bir tanesi bu.
O yüzden çok dikkatli olmak, şakası olmadığını idrak etmek.
Suyla şaka yapmayın. Bu akışkan bir malzeme. Seni her an içine alabilir. Yanlış bir hareket seni dibine çekebilir. Çok azıcık bir su yutmak, ani bir paniğe kapılmak. Bunların hepsi bizi suyun altına çekebilir. Normal bir insan bir sürü ağırlık bağlayarak ancak böyle suyun altına inebilir.
Evet ya, batamadım ya.
Yani batmakta ne kadar?
Üstümde 26 kilo tüp var, batamadım yani.
Batamadı, değil mi?
<laughs>
Batmanın ne kadar zor olduğunu aslında dalıştan sonra anlıyorsunuz ama suyun üzerindeyse çok azıcık bir su yutmanız bile sizi suyun aşağısına çeken unsurlardan bir tanesi.
Evet. Bu amatör çimmek için kısmı.
Evet.
Bir şekilde dalma sporunu, dalgıçlığı, dalma sporunu yapan insanların başına gelebilecek tehlikeler ve bunlara karşı alınabilecek önlemler neler?
Eğer doğru yerden ve doğru hocalardan eğitim almadıysanız işte o biraz sıkıntı bir durum. Çünkü yanlış başlıyorsunuz.
Yanlış başlıyorsun.
Başından beri hep aynı şeyi söylüyorum. Kural ve limit. Kurallarına ve limitlerinize uymazsanız zaten baştan ilk ölüme davetiye çıkartmış oluyorsunuz. İkincisi çok özgüven. Benim hep söylediğim bir laf vardır. Amatör ruh, profesyonel kafa. Her zaman amatörmüşçesine her şeyi baştan alarak, tekrar ederek, deneyerek, malzemeyi, ekipmanı hazırlarken tekrar tekrar ederek, yani sanki acemiymişçesine bir daha bir daha üzerinden geçerek yapmak gerekiyor. Aşağıda hatalısın, git.
Karşılığı var, sonucu var.
Evet. Yani burada bir şekilde telafi edebiliyorsun.
<laughs> Evet ya.
Ama suyun aşağısında muhakkak edersin. Yanındaki badin sana yardımcı olur bilmem ne ama panik yaptığın an sıkıntılı bir durum.
Ben
Mesela benim bile kendi başımdan geçen olayı anlatayım. Ben ilk eğitmen olduğum zaman tehlikeyle karşı karşıya geldim. Ondan önce yoktu.
eğitmen oldum.
Eğitmen oldum dediğim an, evet.
Oldum demek galiba burada hocam, değil mi?
Çünkü kendi başımın değil işte.
Eğitmen değil.
Çünkü suyun affı yok.
Yok.
Hiçbir zaman ben oldum demeyeceksin. Amatör ruhla çalışmaya devam ederken profesyonel kafayı yaşamaya devam edeceksin.
4-5 tane böyle daha önceden hazırladığım soru var. Bunlarda hızlı cevap yapalım.
Tamam.
Evet, hayır ya da neden? Bir cümleyle. Tatlı su mu, tuzlu su mu?
Benim için tuzlu su.
Neden?
Çünkü daha renkli.
Gün doğumu dalışı mı, gece dalışı mı?
<laughs> Gece dalışı benim için efsanedir. Yani bu
Gerçekten bu nasıl bir kafa?
muazzam bir şey.
<laughs> Hocam ne görüyorsun?
Ya her şey.
Gerçekten mi?
Bütün avcı balıklar gece çıkar. Mesela ahtapotun bir balığı yemesini orada çok daha rahat görebilirsin. Balıkların uykuya çekildiğini orada görürsün. Vatosların orada yattığını çok rahatlıkla görürsün.
Temin şey dedi ya, kafa farklı falan diye, işte bu. Yani gece denize girmeye ürken insanoğlundan gece dalıp müreni izlemeye çalışan insanoğluna Kafanın nerede farklı olduğunu sanırım parantez içine aldık.
Ya sana zarar vermeyen hayvanları gördükten sonra, canlıları gördükten sonra sen onları sevmeye inmek daha güzel ya.
Hiç dalmam dediğiniz, dalmaktan nefret ettiğiniz, daldığınıza pişman olduğunuz yer.
Ben çocuk cenazelerine girmekten nefret ediyorum ama iş yapıyorum.
Son soru. En sevdiğiniz dalış noktası. Belki özelinizdir, söyleyin.
Ya şimdi Türkiye ve Avrupa olarak ikisini de söyleyebilir miyim?
Keşfedilmesin falan diyorsanız bana özel kal, yok öyle. Peki.
Benim için, ben ne zaman üç adalara girsem benim için enfes bir dalış olur. Tekirova'nın karşısındaki üç adalar dünyadan benim için Mısır, Kızıldeniz.
Güzel olan ne?
Sualtı canlılığı. O kadar güzel ki aşağıya bir indik. Orada başka bir güzel balık var. Orada müren var. Orada vatos var. Orada böyle balon balığı var.
Nereye bakacağınızı mı şaşırdınız?
Orada kirpi balığı var. Şimdi abonde oldu? Elimde bakıyor. Böyle kamera, ben bile ağzım açık. Hani nefes almayı unuttum, ağzım açık pozisyondayım. Aşağısı o kadar güzel mercanlarla, işte balık çeşitliliğiyle. Önünden bir sürü geçiyor. Duvar gibi kocaman balık sürüsü geçiyor.
Beni benden aldı diyorsunuz.
Bizi bizden alır pozisyondaydı. İlk dalışımda zaten böyle bir dağıldım. Ne olursa olsun orası bir bambaşkaydı.
Kapatmadan önce lütfen kameraya son sözünüz ve ondan sonra da kapatalım.
Denizi sevmek, hayatı sevmek. Denizde her şey mutluluk.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.